Hey sen! Bugün seni Norveç'in en dramatik ama en ikonik sanat sahnesine götürüyorum. Hazırsan kulaklarını kapa çünkü birazdan çığlık duyacağız. Edvard Munch, Norveç'in melankoli ustası. Adam öyle bir tablo yaptı ki gökyüzü bile bağırıyor. Çığlık sadece bir tablo değil, insanlığın pazartesi sendromunun yağlı boya versiyonu. Bir gün Oslo fiyordunun kenarında yürüyormuş. Birden gökyüzü kırmızıya dönmüş, kalbi sıkışmış. Ve içinden demiş ki doğa çığlık atıyor. Sonra da tamam bundan tablo olur demiş ve olmuş da. Ama sürpriz, çığlık aslında tek tablo değil. Tam dört versiyon. İkisi boya, ikisi pastel. Biri Oslo Ulusal Müzesi'nde, diğeri Munch Müzesi'nde sergileniyor. Yani Oslo'ya gidersen çığlık atmak tamamen serbest.
Wow.
Munch'un diğer eserleri de ruh hali kataloğu gibi. Hasta çocuk, Madonna, kaygı, kıskançlık. Adam resmen tablo yaparken psikoloğa gitmiş gibi. Ama sonunda bize şunu gösterdi. Bazen sessiz kalmak yerine sanatla çığlık atmak gerekir. Eğer sen de hayatında bir kere bile yeter artık dediysen Munch seni çok iyi anlıyor. Videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bu sanat sadece duvarlarda değil, bazen ruhumuzda asılı kalıyor. Ve tabii abone ol çünkü bir sonraki videoda başka bir sanatçının hikayesinde belki senin ruh halinde tabloya dönüşür.